Arkadaşlar selamlar, hürmetler. Yeni aldığım motosikletimin yani SYM Joymax'in ne kadar yakıt yaktığını hesaplamaya çalıştım. Bunlarda anlık yakıt göstergesi ya da 100 kilometrede kaç litre yaktığını gösteren bir düzen olmadığı için hani yakıtı alıp kilometreyi sıfırlayıp belli bir miktar, belli bir müddet böyle 100 kilometre falan gezip tekrardan yakıtı sıfırlayarak, yakıtı doldurarak düzeltiyorum. Hesap yapabiliyoruz. Yani yaptığım hesaplara göre benim arabam, motosikletim SYM Joymax 3.3 litre yakıyor 100 kilometrede. Bence gayet iyi bir rakam. Zaten birçok araştırma videosunda da bakmıştım. SYM'yi almadan önce birçok video izledim. Orada da bakımlıysa eğer, herhangi bir sıkıntı yoksa motorda 3-3,5 litre arası yakar diye paylaşmıştı birçok arkadaş. Şu an ben de şahit oluyorum. 3.3 litre yakıyor ki böyle bir motora, bu konfordaki bir motora gayet güzel bir rakam. Hem 250 cc'nin tadını alıyorsunuz. Bastığınız zaman gitmem demiyor. İstediğiniz seviyelere hemen ulaşabiliyor. Bir de konforu var. Yani şöyle maxi scooter konforuyla yolculuk yapıyorsunuz. Gayet güzel. Bu rakamlar bir de şehir içi rakamlar. Uzun yolda muhtemelen biraz daha düşer. Yani bu kaça düşer? 3 litre, 2.8 o civarlara düşer diye tahmin ediyorum. Ben de mesela bir önceki motorum 125'lik olması, 125'lik motorum vardı. Onda ortalama 2,5 litre civarı yakıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2 litreyi öldürmüyor da 2,5'lara doğru gidiyordu. Ki 125'lik. Yani bayırlarda yoruluyor. Düz yolda da sağlam titreşimle beraber yolculuk yapıyorsunuz. Bunda ne titreşim var ne bir şey. Gayet güzel, konforlu yolculuk yapıyorsunuz. Bu konfora değer yani.